Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. MİT'ten nokta operasyon, Nusret Tebiş etkisiz hale getirildi. MİT, iki bin sekiz yılındaki Güngören saldırısının faillerinden P K K terör örgütü mensubu Nusret Tebiş'i Suriye'de gerçekleştirdiği operasyonla etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre, P K K'nın yirmi yedi Temmuz iki bin sekizde Güngören'de gerçekleştirdiği on sekiz kişinin ölümü, yüz elli dört kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan bombalı eylemin faillerinden olan ve eylem sonrasında Irak'ın kuzeyine kaçan Tebiş'in Suriye'ye geçtiğini belirledi. MİT, Tebiş'in Türkiye sınırına altmış kilometre uzaklıktaki Haseke şehrinde bir evde saklandığını tespit etti. Terörist Tebiş düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirildi. on sekiz kez ağırlaştırılmış müebbet ve toplam bin iki yüz elli sekiz yıl hapis cezası istemiyle yargılanan ve firari sanık olarak aranan Tebiş'in, örgüte bin dokuz yüz doksan beşte Siirt'in Baykan ilçesinden katıldığı, daha sonra Demokratik Halk Partisi'nin İstanbul Esenyurt ve Beylikdüzü ilçe teşkilatlarında görev yaptığı, bu dönemde P K K adına faaliyet yürüttüğü Güngören saldırısının ardından Irak'ın kuzeyine kaçtığı öğrenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.